Ayağa giyilen ve mest denilen ve mest hükmünde bulunan şeyler üzerine abdest alınırken meshedilmesi caizdir. Bu İslam şeriatının göstermiş olduğu bir kolaylıktan ibarettir. Bu mesten maksat, meslerin üzerine ayakların parmakları ucundan aşık kemiklerini aşmak üzere inciklere doğru el parmaklarını ıslak olarak sürmektir. yüz elli iki. Ayaklara mesin farz miktarı her ayağın ön tarafında bulunan mestin üzerindeki el parmaklarının en küçüğü ile üç parmaklık yerdir. Bu kadar bir yere mes ile bu farz yapılmış olur. Malikilere göre meslerin bütün üstüne mes edilmesi lazımdır. Bir miktarına mes yeterli değildir. Hanbelilere göre meslerin üstünün çoğu kısmına mes edilmesi yeterli olur. Şafiilerce de meslerin üstüne bir parmak kadar bile olsa mes edilmesi de yeterlidir. yüz elli üç. Meslerin altına mes edilmez. Yapılan meste parmakların açıkça bulunması, mesin el parmakları ile yapılması ve mesin ayak parmakları ucundan yukarıya doğru yapılması sünnete uygun bir mestir. Yoksa mestin üzerine su dökmek, mesti sünger gibi bir şey ile ıslatmak, mestin üstüne enine olarak meshetmek veya mese mestin koncuğundan başlamak da yeterli olur. Şu kadar var ki bunlar sünnete uygun düşmez. yüz elli dört. Ayakları topukları ile beraber örten çizmeler, potinler, kendileri ile üç mil kadar yürünebilecek derecede kuvvetli kalın çoraplar ve konçlu aba terlikler mest hükmündedir. Bu sebeple bunların üzerine de mes yapılabilir. Mesin caiz olmasındaki şartlar. yüz elli beş. Bir mesin caiz olması şu yedi şartın bulunmasına bağlıdır. bir. Mesler ayağa abdest için ayaklar yıkandıktan sonra giyilmiş olmalıdır. Bir özür sebebi ile ayağa veya sargısına mes edilmiş bulunması da yıkama hükmündedir. Bu sebeple bu mesten sonra giyilmiş mesler üzerine meshedilebilir. iki. Mesler ayakları topukları ile beraber her taraftan örtmüş bir halde bulunmalıdır. Topuklardan kısa mesler, potinler ve benzeri şeyler üzerine mes yapılmaz. üç.
Ayağa giyilmiş mesler ile normal bir şekilde en az bir fersah yaklaşık beş kilometre yani üç mil, bir kara mili yaklaşık bin altı yüz dokuz metredir, kadar bir yol yürümek mümkün olmalıdır. Bir mil ise şeran dört bin mimari arşın, bir mimari arşın yaklaşık yetmiş altı santim mesafedir. Böyle bir arşın ise yirmi dört parmaktır. dört. Meslerden her biri topuktan aşağı kısmında ayak parmaklarının küçükleri nispetinde üç parmak miktarı delikten, sökükten, yırtıktan beri bulunmalıdır. Şu kadar var ki böyle bir noksan ayak parmaklarının uçlarına tesadüf ederse miktara değil adede bakılır. Üç parmak görünmedikçe meshe zarar vermez. Aynı şekilde meslerde üç parmak miktarı sökük bulunduğu halde meslerin sağlamlığı sebebiyle yürürken bu sökük açılıp görünmezse meshe zarar vermez. Bir mesteki yırtıklar toplanır, iki mesteki yırtıklar toplanmaz. Bu sebeple bir meste iki, diğerinde de bir veya iki parmak miktarı yırtık bulunursa meshe mani olmaz. Malikilere göre ayağın en az üçte biri görülecek miktarda bulunmayan bir yırtık meshi bozmaz. Şafiler ve Hanbelilere göre ise ayakta yıkanması farz olan herhangi bir miktar meslerdeki bir yırtıktan görülecek bir halde bulunsa meshe bozulmuş olur. Mes bozulmuş olur. Hatta o miktar çorap ile veya başka bir şey ile örtülmüş bulunsa bile. beş. Mesler bağımsız olarak ayakta durabilecek derecede kalın olmalıdır. altı. Mesler dışarıdan aldığı suyu hemen içine çekerek ayağa kavuşturacak bir halden beri olmalıdır. yedi. Her ayağın ön tarafından en az üç küçük el parmağı kadar yer mevcut bulunmalıdır. Bu sebeple bir veya iki ayağının ön tarafı bulunmayan kimse meslerine mes edemez. Hatta ökçe tarafları mevcut bulunsa bile. Çünkü bir ayağı yıkamakla diğerini mes etmek bir arada olmaz. Fakat bir ayağı tamamen mevcut bulunmayan kimse diğer ayağına giydiği mes üzerine mes edebilir. Bu halde mes ile yıkama bir arada olmuş olmaz. Mes müddeti yüz elli altı.
Bir mesin müddeti mukim olan kimse için bir gün, bir gece yani yirmi dört saat, misafir için yani en az on sekiz saatlik bir mesafeye giden yolcu için üç gün üç gece yetmiş iki saattir. Bu müddet abdest bozulma anından itibaren başlar. Mesela bir kimse bugün saat birde ayaklarını yıkamak suretiyle abdest alıp meslerini giyse de kendisinden saat beşte abdestini bozan bir şey meydana gelse, bu beşten itibaren mesin müddeti devama başlamış olur. Yoksa meslerini giydiği vakitten başlamış olmaz. yüz elli yedi. Mukim iken misafir olan kimse misafir müddetine tabi olur. Bu müddeti doldurur. Bilakis misafir olan kimse bir gün ve bir gece meshettikten sonra mukim olursa müddeti bitmiş olur. Bu sebeple ayaklarını yıkaması lazım gelir. yüz elli sekiz. Meslerine meshetmek suretiyle abdestli bulunan kimse meslerini ayağından çıkarınca yalnız ayaklarını yıkaması lazım gelir. Abdestini tamamen tazelemesi icap etmez. Fakat ayaklarını yıkamak suretiyle abdest alıp meslerini giyinmiş olan kimse daha bu abdesti bozulmadan herhangi bir sebeple meslerini ayağından çıkarsa abdesti bozulmayacağı için ayaklarını tekrar yıkaması lazım gelmez. Malikilere göre mes için bir müddet yoktur. Guslü gerektirici bir şey bulunmadıkça mes üzerine daima meshedilebilir. Şu kadar var ki cuma namazını kılacak kimseler için her cuma günü meslerini çıkarıp ayaklarını yıkamak menduptur. Şafiler ile Hanbelilere göre mubah bir seferde bulunan kimse için mes müddeti üç gün üç gecedir. Günah sayılan bir seferde ise bu müddet bir gün ile bir geceden ibarettir. Sargı üzerine mes. yüz elli dokuz. Kırılan veya yarası bulunan bir uzvu yıkamak zarar verdiği takdirde üzerine bağlı olan tahtaya veya bez sargıya abdest ve gusül halinde bir kere meshedilir. Bu meste zarar verse terk olunur. yüz altmış. Elde, tırnakta ve başka herhangi bir uzuvdaki bir yara üzerine konulan sakız, pamuk gibi şeylerin ve ilaçların üzerine de zaruret halinde birer kere mes yapılır.
Bunlara sıcak su zarar vermediği takdirde mesh yeterli olmaz. Yapılacak meshin sargıyı kaplaması lazım değildir. Ekseri kısmına mesh kafidir. yüz altmış bir. Sargıyı çözmek zarar verdiği takdirde özür mahallinin etrafından sargı altında kalan yerleri yıkamak lazım gelmez. Bunlardan açık bulunan yerleri meshetmek yeterli olur. yüz altmış iki. Böyle bir sargı üzerine yapılan mesh bir müddete tabi değildir. Özür devam ettikçe üzerine mesh caiz olur. Bu sargının abdestli bir halde sarılmış olması da lazım değildir. yüz altmış üç. Bir sargı üzerine mesh yapıldıktan sonra değiştirilirse tekrar mesh lazım gelmez. Aynı şekilde bir sargıya mesh yapıldıktan sonra üzerine başka bir sargı daha bağlansa yeniden meshe lüzum görülmez. Ve henüz özür yok olmadan sargı açılsa mesh bozulmuş olmaz. yüz altmış dört. İki ayaktan birinin üzerine bir özür sebebiyle mesh yapılsa diğerini yıkamak lazım gelir. Çünkü bu mesh de yıkamak hükmündedir. yüz altmış beş. Özür büsbütün yok olunca mesh bozulmuş olur. Artık sargıya mesh edilmez. Meshi bozan şeyler. yüz altmış altı. Abdesti bozan her şey meshi de bozar. Bu sebeple müddet henüz bitmemiş ise yeniden alınacak abdeste meslere veya sargılara yeniden mesh yapılır. Aşağıdaki hususlardan dolayı da mesh bozulur. bir. Üzerine mesh edilmiş olan mestin ayaktan çıkması veya çıkarılması, bu halde abdest mevcut ise yalnız ayakları yıkamak yeterli olur. Bir mestin koncuna kadar ayağın çoğu kısmının çıkması da tamamen çıkması hükmündedir. iki. Mesh müddetinin son bulması, bu halde henüz abdest devam ediyorsa yalnız ayakları yıkamak kafidir. Yeniden tam bir abdest almaya mecburiyet yoktur. Bununla beraber mesh müddeti son bulduğu halde meslerin ayaktan çıkarılması takdirinde ayakların soğuktan donması gibi bir zarardan korkulursa yine meshe devam edilir.